Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KARACA. Bugünkü videomuzda Abba mı, Aba mı, Bizofol Abba'nın konusunu geçeceğiz. Biraz kameraya yakın tutuyorum arkadaşlar çünkü bugün asistanım yok ve ben kendim tek başıma videomu çekeceğim. Bunun üzerinde arkadaşlar karavancılar bizi arıyorlar. Bize şunu söylüyorlar. Abi siz işte Abba'yı neden pahalı satıyorsunuz? İşte diğer piyasalarda bize şu kadar para verdiler diye bize başvuruda bulunuyorlar. Biz de kendilerine Abba'nın formunu anlatıyoruz ve fakat yine karşı taraftaki müşteri bunu onları ikna ediyor. Nasıl yapıyorsa artık bunun üzerinde biz bir çalışma başlattık ve ben Abba'nın nasıl olması gerektiğini anlatacağım size arkadaşlar. Tabii ki Abba'nın iki alüminyum ve ortasına poşet olması demekle olmuyor. Ve birçok formu var bu malzemenin ve ucuz olan malzemeler de var bizde. Onu da anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle şöyle göstereyim. Bakın bu bir Abba. A, B, B, A olarak geçiyor. Arkadaşlar bu da yine A, B, A diye geçiyor. Bu da A, B, B, A diye geçiyor. Şöyle parçaları da göstermek istiyorum size. Büyük parçalarda. Siz bunu fark etmezsiniz. Yani şununla şunun arasındaki hiçbir farkı göremezsiniz. Ama birisinin üzerinde alüminyum var, birisinde sim var diyelim. Şimdi her ikisini de arkadaşlar yakacağız ve bunun hangisi gerçek, hangisi doğru olduğunu söyleyeceğim. Şimdi biz İzoguard olarak karavancıları çok benimsiyoruz ve karavancılara şunu söylüyoruz. Arkadaşlar kullandığınız ürününüzün hem sağlığınız için hem yangın yönetmeliğinden hem birçok noktada dikkat etmesi gereken birçok husus var. Bunun için de biz karavancılarla görüştüğümüzde tabii telefonla görüşüyoruz. Diyelim İstanbul'da, Bursa'da ya da başka bölgelerde bizi arıyorlar. Biz kendisiyle görüştüğümüzde telefonla başka biriyle görüştüğünde aynı ya ben Abba alıyorum işte 50 metrekaresini 1000 liraya buldum misal ediyor. Biz kendisine şunu söylüyoruz: kardeşim eğer Abba ise gerçekten uygun bir fiyattır diye söylüyoruz. Ama ben şimdi burada size hepsinde birer tane örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar şu bir pürmüz arkadaşlar ve ben bu pürmüz için bir malzemeyi yakacağım ve yaktığımda Abba'nın gerçek kimliği ortaya çıkacak diyeyim yani. Arkadaşlar şu an ateş böyle yanıyor. Şunu bakın gösteriyorum. Çift taraflı Abba diye veriyorlar müşteriye. Arkadaşlar yaktığınızda direği yanar ve alevi yürütür. Gördünüz mü? Bakın.
Hemen söndürmeliyim çünkü alev birazdan yükselir. Bakın bu bir abba olarak geçiyor. Yani çift taraflı abba diye geçer. Bunu da müşteri bilmez ve yapan kişi bunu yerine bunu veriyor ve karavancı kendi hayatına aslında çok yanıcı ve tehlikeli bir malzeme koyuyor. Hemen şunu bu kenara koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle önünüze koyayım. Bakın bu da ABBA. Tekrar bunu yakacağım. Kesinlikle arkadaşlar alüminyum olduğu için bakın kaç derece sıcağı görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın gördünüz mü? Tekrar da size tutuyorum. Bir de bu pürmüz dakikada şey çıkıyor arkadaşlar. Yani 1000 dereceye çıkıyor. Bakın yandığı zaman içindeki poşet yanıyor fakat dışındaki alüminyum yanmıyor arkadaşlar. Bu da ne demek arkadaşlar? Bakın şurada çıkmıyor. Gördünüz mü? Şurada herhangi bir yangın yok. İçindeki poşet yanıyor arkadaşlar. Bu da sizin herhangi karavanınızda yangın ya da çıktığında bunu önleyecek bir sistem arkadaşlar bu da. Ve bu da bizim anlatmak istediğimiz konu. Bakın içindeki poşet yine yanıcı bir malzeme. Fakat dışında şey yok arkadaşlar. Bak alüminyonun yakmadığını ve karşı tarafa kesinlikle yanıcı gitmediğini, sadece bir tarafı yandığını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bir de abba göstermek istiyorum. Tekrar da bakın müşteri yine bunu alıyor abba diye. Şöyle göstermek istiyorum. Abba'nın bir parçası var elimde arkadaşlar. Bu malzeme biraz yanıcıya karşı tehlikeli olduğu için ben de hani biraz dikkatli olmaya çalışıyorum. Masamı da yakmamak istiyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tekrar açalım şunu. Direkt arkadaşlar istersen ortasından tutalım. Bu biraz hızlı ilerliyor. Ben o yüzden şöyle ortasına tutuyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Direkt deliyor. Anlatmak istediğimiz konu arkadaşlar, tabii ki karavanınızdaki abbayı kullanmak zorundasınız. Neden diyeceksiniz? Abba gelen sacdan gelen yansımayı kesen bir malzeme. Yani çok kaliteli ve daha iyi bir yalıtım sağlamanızı sağlıyor. Bunun üzerinde de abba kullanırken de doğru malzemeyi kullanmak gerekiyor. Müşteri bizi arıyor arkadaşlar, ben 1000 liraya buluyorum. Arkadaşlar bunun 50 metrekaresi bize 600 lira. Bakın bugün 27 Mart diyelim. 600 lira arkadaşlar. 1000 lira almanıza bile gerek yok. Yani ben size o kadar açık söyleyeyim. Şimdi bu malzeme bakın ben yaktım halde delmiyor. Gördünüz mü? Defalarca yaktım. Delinmiyor. Çünkü alüminyum olduğu için sıcağı karşı tarafa vermiyor. Soğuk karşı tarafa vermiyor. Sacdan gelen yansımayı kesmeniz için bu malzemeye ihtiyacınız var. Yani kısacası bu malzemeye ya da buna ya da buna ihtiyacınız yok. O yüzden Alırken ürününüzü çok dikkatli ve doğru firmalarla çalışmanız gerekiyor. Mesela bayimiz var, bizi arıyor, diyor ki abi ben diyor bu malzemeden istiyorum diyor. İnanın benden daha çok satıyor. Yani bu malzemeyi benden alıyor, benden daha çok müşteriye satıyor. Abba diye, A, B, B diye müşteriye satıyor. Bu malzemeyi alıyor yine A, B, B diye benim fiyatımda 100 lira aşağısında malzemeyi satıyor. Benden daha çok satıyor. Ama şöyle bir durum var. Biz burada karavancılar hep şunu söyleriz. Eğer siz yalıtımı kullanacaksanız mutlaka doğru bir yalıtım kullanmanız gerekiyor. Bu videomu da inşallah size doğruları anlatmışımdır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.